Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından her yıl geleneksel olarak düzenlenen sünnet şöleni bu yılda Altınpark'ta büyük bir coşkuyla gerçekleştirildi.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ankara Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı olarak pandemiden sonraki ilk sünnet şölenimizi gerçekleştiriyoruz. 1200 çocuğumuzu ücretsiz olarak sosyal yardım almayan bütün vatandaşların çocuklarını sünnet ettirdik. Akıllı saat, giysileriyle beraber hediyelerimizi verdik.
Sünnet oldum, mutlu oldum. Çok beğendim her şeyi. Mutluyum. Saatimi çok beğendim. Çok sana teşekkür ederim. Mansur amcaya teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım. Çok eğlendim burada yani. Güzel. Evet, beğendim.
Çok mutlu olduk.
Hiç böyle beklemiyordum. Çok memnun kaldım.
Bu olay benim en mutlu günüm oldu.
Emeği geçen herkese de sonsuz teşekkürler.
Bu kadar insan yani değer verildiğini hissettik açıkçası.
Herkese Allah nasip etsin böyle bir şeyi.
Çocuklar sevindi.
Çok güzel gördüm ortamı, muhabbeti.